Rabbim, bugüne kadar yaşadığım hayatımı, geçmişimi, her anıyla birlikte sevgiyle, saygıyla, şefkatle, nezaketle, şükürle kabul ediyorum. Doğrularım oldu, hatalarım da oldu. Sevaplarım oldu, günahlarım da oldu. Başarılarım oldu, başarısızlıklarım da oldu. Bilerek ya da bilmeden yaptıklarım oldu. Tekrarlarım oldu. Ancak ben şu andan itibaren kendimi ve geçmişimi ayırmadan bir bütün olarak kucaklamaya niyet ediyorum. Hepsi benimdir. Hepsi bana aittir. Kendime kızmayı, kendimden şikayetçi olmayı, kendime sert olmayı şu an, şimdi bırakıyorum. Rabbim, senin izninle ve desteğinle kendimi ve bütün hayatımı sevgiyle, saygıyla, nezaketle, şükürle kucaklamaya niyet ediyorum. Yaşam sorumluluğumu almaya niyet ediyorum. Sen beni nasıl seviyor, kucaklıyorsan, ben de kendimi ve geçmişimi öyle sevmeye ve kucaklamaya niyet ediyorum. Bana bunu kolaylaştır. Bana bunu güzelleştir ey güzel Allah'ım. Rabbim, kimi gün geldi, işine karıştım. Sana haksızlık ettim. Şikayetten şükre fırsat bulamadım. Senin gözündeki yerimi bilemedim. Bir kul olarak haddimi bilemedim. Ben kendimi sana şikayete geldim. Özür dilerim canım Allah'ım. Affına sığındım. Merhametine sığındım. Bağışla beni. Kimi gün geldi, kendimi küçük gördüm. Kendime haksızlık ettim. Kimi gün geldi, kendimi büyük gördüm. Başkalarına haksızlık ettim. Fark etmeden yaşam alanımı sınavlarla doldurdum. Rabbim, beni affet. Ben kendimden sana sığındım. Rabbim, ben nefsimden sana sığındım. Beni benimle baş başa bırakma. Kimi gün geldi, merhametimde sınırımı aştım. Başka insanların taşıması gereken yükleri de ben sırtlandım. İyilik adı altında bu yaptığımın doğru olduğunu sandım. Kendimin de onların da hakkına girdim. Bu benim seçimimmiş, yeni anladım. Affına sığındım. Bundan böyle hakkıma ve haklara saygılı olmaya niyet ettim. Bundan böyle sınırlarımı yeniden konumlandırmaya niyet ettim.
Bana doğru diye pek çok şey öğrettiler. Sormayı, sorgulamayı unutturdular bana. Doğru mu yanlış mı diye sorgulamadım. Doğru bildiklerimle yanlışlar yaptım. Affına sığındım. Doğru bildiğim tüm yanlışlarımdan, bana çıkma dışına denilen bütün sınırlarımdan, bütün köşelerimden, sivriliklerimden sana sığındım. Kolaylıkla, sağlıkla, ruhumla, bedenimle senin yolunda esnemeye niyet ediyorum. Hakikatinle, hakikatimle buluştur ve genişlet beni ey canım Allah'ım. Seni bana doğru öğretemediler. Senden korktum. Allah'a öyle seslenme, haşa böyle sorma dediler. Demek istediklerimi de diyemedim. Kalbimi açamadım sana. Yaşadıklarımı okumayı öğretmediler bana. Sana kırıldım, sana küstüm. Bana haksızlık yaptığını düşündüm. Seni layıkıyla sevemedim. Sana yakın olamadım. Hatalarımı sana anlatamadım. Günahlarımı sana itiraf edemedim. Ben artık çıktım bu yolculuğumda seni tanıyabilmeye, anlayabilmeye, seni en iyi dostum bilebilmeye niyet ettim. Senin huzuruna alnım ak, başım dik olarak gelebilmek için bu dostluğunun sıcaklığıyla pişman olmanın lezzetini, utanmanın mahcubiyetini bu dünyada yaşayıp da sana gelmeye niyet ettim. İslamiyet budur dediler, Müslümanlık budur dediler. İnandım ama içime sinmedi. Okumadım, akledemedim. Özür dilerim. Herkesin her şeyi bildiği bu çağda ben bildiklerimi unutup gerçek İslam'ı Kur'an'dan öğrenmeye geldim. Seve seve Kur'an okumaya geldim. Yaşayan Kur'an olabilmeye geldim. Rabbim, idrakımı arttır. Duamla beni dinleyenlerle buluşmaya geldim. Rabbim, biliyorsun çok mücadele ettim nefsimle. Nefsim bana sen kimsin dedi, sana mı kaldı dedi. Şu haline bak dedi. El alem ne der dedi. Önüme çok engeller koydu. Ama sen beni yalnız bırakmadın. Hep itekledin beni tatlı tatlı. Rahat vermedin bana. Hadi Elif dedin, hadi yap dedin. Sana küsmedim dedin. Seni bırakmadım dedin. Senin yanındayım dedin. Yaşadıklarının anlamı var dedin. Bunları söyle, hatta haykır dedin. İçini dışına çevir, insanlar seni duysun dedin. Anlat dedin. Seni dinledim, şimdi buradayım. Şükürler olsun. Rabbim, Biliyorsun ben kendimi hep yalnız hissettim. Ama gün geldi ki bu dünyadaki yalnızlık duygumun bu dünyaya ait olmadığını anladım. Bu duygu sana olan hasretimin yansımasıymış. Bu duygu sana olan hasretimin yansımasıymış. Ben sana hasretmişim Rabbim. Sen benim her zerremde iken, sen bende iken ben sana hasretmişim. Ben bunu kalbimin kapısını sana açınca anladım. Ruhumun bildiği ama burada insan olunca unuttuğum bir şeymiş bu. Ey benim gönlümün sultanı! Ben şu andan itibaren son nefesime kadar her zerremle seni hissetmeye, her zerremle seni sevmeye, kalbimin senin aşkınla tatlı tatlı yanmasına, kendimi ve bütün yarattıklarını senin aşkınla koşulsuz kucaklayabilmeye niyet ettim. Rabbim bize yolunu güzelleştir ve kolaylaştır. Amin. Şifa olsun. Elif Yersel sevgiler.